Yaşar Süngü. Kalabalık şehirlerde yükselen susuzluk riski. Türkiye var olan su kaynakları itibariyle dünyanın su zengini ülkeleri arasında yer almadığı gibi su fakiri bir ülke de değil. Su kaynakları iyi planlandığında Orta Doğu'daki uluslararası politikaların şekillenmesinde zamanı geldiğinde petrol kadar etkili bir ekonomik ve siyasal enstrüman olarak kullanılabilir. Türkiye sınır aşan sularıyla da komşu ülkelere su sağlıyor. Ayrıca Türkiye'nin sahip olduğu uzun deniz kıyıları, ileride arıtma teknolojisinin gelişip maliyet bakımından verimlilik seviyesini yakaladığında deniz suyunun arıtılıp değerlendirilebileceği bir potansiyeli taşıyor. Hepsinden en önemlisi su konusunda şimdiden bir devlet politikası oluşturmaktır. D S İ verilerine göre genel olarak Türkiye'nin su varlığına baktığımızda ortaya çıkan tablo şudur. Türkiye'de yıllık ortalama yağış yaklaşık altı yüz kırk üç milimetre olup, yılda ortalama beş yüz bir milyar metreküp suya tekabül ediyor. Bu suyun iki yüz yetmiş dört milyar metreküp toprak ve su yüzeyleriyle bitkilerden olan buharlaşmalar yoluyla atmosfere geri dönüyor. altmış dokuz milyar metreküplük kısmı yeraltı suyunu besliyor. yüz elli sekiz milyar metreküplük kısmı ise akışa geçerek çeşitli büyüklükteki akarsular vasıtasıyla denizlere ve kapalı havzalardaki göllere boşalıyor. Yeraltı suyunu besleyen altmış dokuz milyar metreküplük suyun yirmi sekiz milyar metreküpü pınarlar vasıtasıyla yerüstü suyuna tekrar katılıyor. Ayrıca komşu ülkelerden ülkemize gelen yılda ortalama yedi milyar metreküp su bulunuyor. Son elli yılda Türkiye'deki sulak alanların yarısı su miktarı ve kalitesi bakımından sağlıklı yapısını kaybetmiş. Bir başka deyişle üç Van Gölü büyüklüğünde sulak alan ekolojik işlevini yitirmiş. Risk sadece yüzey sularımızla da sınırlı değil, yeraltı sularımızın da seviyesi alarm veriyor. İstanbul, Ankara, İzmir, Gaziantep, Diyarbakır, Bursa, Mersin, Konya, Adana ve Antalya küreselde su riski yüksek kentler listesinde bulunuyor. Şehirler kalabalıklaştıkça susuzluk riski artıyor. Buna da bir çare bulunması lazım. Bugün incirimizin yüzde altmış biri, zeytinimizin yüzde yirmi sekizi ve pamuğumuzun yüzde on dördü Büyük Menderes Nehri'nin suladığı Aydın ilimizden geliyor. Ancak yıllık bir virgül yedi milyar metreküplük su potansiyeliyle Büyük Menderes su riski taşıyan havza kategorisinde. Yüzyılın sonuna doğru havza sularının yüzde elli oranında azalması öngörülüyor. Bunun yanı sıra hızla kirlenen suyun kalitesi de düşüyor. Türkiye'de tatlı suyun yüzde yetmiş üçü tarımda kullanılıyor.
Damla sulama yöntemiyle ortalama yüzde elli su tasarrufu sağlanabileceği varsayımıyla tarımsal sulamada tamamen bu sisteme geçebildiğimiz takdirde ülkemizde her yıl toplam on altı milyar metreküp su tasarrufu yapmak mümkün. Bu da seksen milyona yakın nüfusa sahip Türkiye'de yaklaşık üç yıllık evvel su ihtiyacına denk düşüyor. Evlerde kullanılan suyun toplam su tüketimi içindeki payının yüzde on altı olduğu ülkemizde kişi başına günlük su tüketimi iki yüz on altı litre. Sanal su, yani gıdamız ve kullandığımız eşyaların üretiminde kullanılan su miktarı dikkate alındığında ise Türkiye'de kişi başına su tüketimi günde beş bin dört yüz litreye çıkıyor. Susuzluğun bireyler, iş dünyası ve karar vericiler için ortak bir risk olduğuna dikkat çeken W W F Türkiye Genel Müdürü Aslı Pasinli'nin çağrısına uymamız hepimizin menfaatine. Doğada suyun doğduğu ve geçtiği doğal alanları koruyarak, tarımda sulama yöntemlerimizi iyileştirerek, acilen damla sulamaya geçerek, sanayide suyu kirletmeden verimli kullanarak, temiz üretim yatırımlarını teşvik ederek, jeotermal enerji üretiminde açığa çıkan yüksek kimyasal ve ağır metal içeren atık suların geri basılması yerine yüzeysel su kaynaklarına bırakılmasının önüne geçerek, denetimlerde sıfır tolerans yaklaşımını benimseyerek, kentlerimizde dağıtım kayıplarını ve kaçakları önleyerek, evlerimizde her damlayı tasarruf ederek, tüketim alışkanlıklarımızı değiştirerek suyumuzu korumayı birlikte başarabiliriz. Suyu korumanın ilk adımı alışkanlıklarımızı güncellemektir. Onu başarabilirsek birçok şeyi değiştirebiliriz. Herkes tüketim alanında kendi zararlı alışkanlıklarını asgariye indirmeye çalışırsa yaşanabilir bir çevre ve yaşanabilir bir sosyal ortam kendiliğinden oluşacaktır. Havayı, suyu, toprağı kirletmek, ağaçları, bitkileri yok etmek, milyarlarca canlıyı öldürmek demektir. Bu bir toplu katliamdır. İnsanoğluna bu cinayetin bedeli de salgın, deprem, sel, kuraklık, susuzluk ve yüksek enflasyonla ödetilir.